Yanlış duymadınız. O zaman şimdi hemen ilk arabayı çiziyorum arkadaşlar. Ne çizelim? Şuraya bağlı. Sonra şuraya. Sonra şuraya. Bence bayağı gerçekçi yani. Bence bayağı gerçekçi yani. Şimdi geçirdim kafasına. Oo, bu biraz bir tık güçlü olabilir. Daha yok. Tamam. Ya Allah'ım. Tekerlek gitti. Düşün, düşün. Aquatrio, düşün. Gel gel. Hayır. Bak. Ya Habibi. Ya Habibi. Allah rahmet eylesin. Yeah.
Matematikte iyi değil misin?
Okay.
Aşağı kaydırmaya devam et.
Şimdi başka bir tane daha oyun oynayacağız.
Çünkü
Tek buydu. Evet, şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim o zaman. Castle. Bu bir de Castle oynayacağız. Castle. Evet. Bakalım bu arada yaptığım oyunlar şey olmuş mu? Daha ikisi de izlenmemiş. Bu arada bakın benim hesabım var. CapCut'ta. Bakın Hipo 0505. Gelip abone olun yani. Gördüğünüz gibi böyle 4 tane oyunum var. Yani bir bu golf oyunum var. Bakın şimdi şuradan şey yaptım. Şöyle oraya çarptı. Sonra bir daha yaptım. Dışınk. Sonra gene geldi. Sonra bir de şuradan yaptım. O da geçmedi. Retry. Şimdi. Lan. Telefon dokunmatiği gitti neyse. Sonra da böyle bir araba oyunum var. Yani öyle bunu da. Bakın gelip şuna basacaksınız. Şu ateş yerine. Ne kadar zor olabilir ki? Bir de bu oyun var. Ba, ba, ba. Küptas. Ben kendi zıpladığına alışmışım yani. Kendi zıplamıyor. The end. Lan. O adam ölmüş.
Tamam. Bana bir de böyle bundan sonra bir de böyle bir oyunum var. Bakın Nokia. Ben Nokia'yı seviyorum arkadaşlar. Buraya koyarım. Nokia. Sonra Roblox. En üst sıra Among Us. İkinci sıra YouTube. En üst sıra Minecraft. Bir alt sıra CapCut. Bir alt sıra Fortnite'ı sevmiyorum. CapCut. Lan iki tane CapCut var. Neyse boş verelim. İkinci CapCut gene aynısı. Şöyle yapalım ve belki. Neyse Fortnite'da pek sevmem ben. Oha. Ay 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 ay. Ha bakın FF'ye çok iyi. Çok iyi lan. Neyse. Ranker. İlk ben bu oyunumu yükledim arkadaşlar yani. Bu oyun sonra küpte sonra bu sonra bu. Evet. Yani öyle bir şey şimdi biz oynayalım. Hadi basayım basayım hadi bas. Kapkalıyıp boost 10K boost 10K boost. Ha benim boostum yok. Neyse. Boostum kalmış. Neyse. Neyse. Of, of. Benim birikim yok ama. Neyse. 1K falan basmışlar. Neyse. Ben o zaman Create'de oyun yapalım arkadaşlar. Şimdi next. Ve burada ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapalım? Hemen kendimi sıfırdan mı oyun oluşturalım direkt blank'tan? Tower Defense'mi, golf oyunu mu, Adventure mi, platformer mı, oyun Ranker mı, yoksa şu golf oyunu mu, paintball mı, yoksa yarış oyunu mu? Hangisi? Ben size bekliyorum. Bakalım hangisi diyeceksiniz. İkinci golf. Bu ikinci golf, bu birinci golf bu arada ve yanlışlıkla ona bastım. Neyse. Start atalım. Nerede? Seçin bakalım. Arkadaşlar Adventure diyenler like atsın. Platformer diyenler abone olsun. Sıfır oluşturalım diyenler yorum yapsın. Tower Defense diyen aman Ranker diyenler ise hepsini yapsın Ranker diyenler. Arkadaşlar en çok sıfırdan demişsiniz be. Neyse şimdi sıfırdan bir oyun yapacağım. Neyse sıfırdan bir oyun. Hiçbir şey yok. Sıfırdan bir oyun yapacağız belki. Tamam, o zaman arsadan bir şeyler ekleyelim. Entity Blue Trip. Entity Blue Trip.
Evet, şimdi bundan attım. Ben de karakter ekleyeceğim abi. Karakter. Tamam. Başka bir de ne ekleyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Ha şu. Tamam. Şimdi geldik. Şimdi buraya sıfırdan oyun oluşturacağız arkadaşlar. Tamam. Background. Bu ne lan? Neyse. Background'da bir şeyler. Kit. Medict. R. Rapted. Koş koş. You run right. Right. Find on what's in your rate. Vaye, vision your raye. Maxoniaye. What is small, you bang bang. Surface block. Done. Tamam, şimdi ekleyeceklerimi ekledim ben arkadaşlar. Dur bir tane daha lazım ya. Tamam, onu da kendim yaparım. Background. Şimdi arkadaşlar yapacağız o zaman. Bak, yanlış neyse, bir şey yarayabilir. Şimdi bundan surface block. Bu nasıl eklenecek? Arkadaşlar burada bu bloklar buradan buraya nasıl eklenecek? Bilenler var mı yani? Ben ekleyemiyorum. Ben şuradan oyun ben yapamıyorum. Bilenler varsa abone olsun arkadaşlar. Ben bilmiyorum ya nasıl yapılır. Neyse. Ama bir sonraki videoda yaparız. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Derseniz bakın seviliyorum. Bir sonraki videoda ben öğrenip gelirim. <laughs> Yani öğreneyim öyle gelirim. O zaman ben daha bunu yayınladım mı? Bir dakika, yayınladım mı? Bakın. Yayınlanmamış iki tane. Aa, ben bunu yayınlamayı unutmuşum. Aa, ben bunu yayınlamayı unutmuşum lan. Public yap. Platformer. Exit. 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 Platformer exit. Şimdi bir de şöyle set. Şunu yapalım. Ama arkadaşlar bugünlük yeter. Şunu da tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter o zaman. Hadi bye. Bye. Hepinize bye bye. Gelmeden selam durmak Djokovic saplamaya devam. Zirveden bayrağı Üstad Djokovic saplamaya devam. Bye bye.